Şef Rafa, vay vanilyalı kek öyle Aa. ıslak ki ağzınızda eriyor <laughs> ve mükemmel bir tadı var. Lezzetli görünüyor. Harika oldu. Hmm? <laughs> Aman ya Rabbim, anlatıldığı <laughs> kadar iyi. <laughs> evet anneciğim. <laughs> Anneanne evet. böyle bir pasta yapabilir miyiz? Lütfen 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 evet de ne olur anne. Hmm, lütfen. Tamam. Ha, gerçekten mi? Harika. Ravracım sakin. Pasta pişiyor. <gülüyor> <gülüyor> evet. Şef hazır. Hadi anne. Tamam. Başlayabiliriz. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün en Oha. lezzetli vanilyalı pastayı yapacağız. Ay canına. Bu da tamam. Yakında pişecek. Doğru. Fırına koyalım. Ha? A Rara, fırını getireyim tamam mı? Evet evet anne. Hmm. Anne, yumurtaları karıştırmaya yardım edebilir miyim? Tabii ki de canım. Harika. I Aaaa zor pişmiş bu. Ha. Annem nerede? Fırını getirmesi çok uzun sürdü. Ha. O zaman kendim yapacağım. <laughs> Şimdi biraz kabartma tozu koyuyoruz. Böylece kek ha. güzelce kabaracak. Hadi bir miktar ekleyelim. Bir miktar mı? Bu yeter mi ki? Ha? ama daha fazla koyarsam o zaman pasta daha çok büyür ve kabarır. Ha. Biraz daha koyayım. <laughs> Sanırım yeterli. Ra <Lala. gülüyor> Üzgünüm canım. Anne. Neden bu kadar uzun sürdü? Tamam hadi devam edelim. Artık pasta hamuru hazır olduğuna göre vanilya özünü yaklaşık olarak Ha? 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 Komşumuz Beyza Merhaba ha. Ha. Annem Beyza teyzeyle sohbet ediyorsa Bu baya uzun sürecek ha. Ha. Videoya göre konulacak Vanilya esansı yaklaşık olarak Aa! Olabildiği kadar fazla olmalı diye düşünüyorum <laughs> Ha, güzel kokuyor Biraz daha koyalım <laughs> Beni mi bekliyorsun? Evet Aa, devam edelim Dur bekle bekle Nerede kalmıştık? Yaklaşık iki çay kaşığı kadar vanilya özü koyduk Hı -hı. Ha, Size tavsiyem çok mı? fazla koymayın Yoksa tadı acı olur ha, Acı mı? Rara ra. Bak kek hamurumuz hazır. Evet evet. Hemen fırına koyalım ki pişsin. <laughs> Bismillah. Bismillah. Hmm. Neden böyle oldu? Önce tadına bakalım. Bismillah. Estağfirullah. Neden bu kadar acı? Acı mı? Sadece iki çay kaşığı vanilya koyduğumu sanıyordum. Anneme doğruyu söylemeli miyim anda? Rara cesur ol. Hı? Anne. Kekin acı olması benim yüzümden oldu. Çok sabırsız davrandım ve Hı? bu yüzden hamurun içine gereğinden daha fazla kabartma tozu ve vanilya koydum anne. Çok özür dilerim. Beni affedebilecek misin? Oo. Beni affet anne lütfen. <laughs> İlk kez pasta yapıyoruz. Başarısız olmamız sorun değil Rara. Sevgili canım kızım benim. Güzel olmasını istiyorsan mutlaka tarife uymalısın. Oh. Ve en önemli sıra sabırlı... Olmak. Evet. Bana gerçeği söylediğin oh. ve hatalarını kabul edecek kadar cesur olduğun için teşekkür ederim Rara. Evet anne. Hmm. Mükafat olarak ha? başka bir pasta pişirmek ister misin? Gerçekten mi anne? Tabii ki. Yey! Ben yumurtaları karıştırmak istiyorum anne. Tamam ama yavaşça karıştır. Sakin ol her şey güvende olsun. <gülüyor> <gülüyor> Dürüstlük bazen çok zordur. Ama dürüstlüğün vereceği rahatlık kesindir. Anta ister misin? <laughs> Gerçekten istemiyor musun? Hı, tamam. Öyle sevsi bana kaldı. <laughs> hmm, lezzetli. Num num. Düm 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 düm. Arkadaşlar videolarımızı beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizlere destek verdiğiniz için teşekkür ederiz. Düm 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 düm.